Sevgine sevdalı garip bu gönlüm. Sende bu karşılık var mı maralım? Yalanı söylemez benim şu dilim. Kavuşmamız zordur seninle maralım. Aramız uzaktır, hemen gelemem. Seni aldatıp da yanlış diyemem. Geçmişimi hafızamdan silemem. Bekleme yolumu, güzel maralım. Bu dünyada şansım yok ki sevmeye. Dilim varmaz sana kötü demeye. Destursuz giremem yaban haneye. Kavuşmamız zordur inan maralım. Bu dünya fanidir, belki göremem. Seven sarsın seni, belki saramam. Bahçende gülleri belki deremem. Deren kıymetini bilsin maralım. Bülbül der ki ömür boyu ağlayayım. Ne diyelim, sözü burada bağlayayım. Seni unutamam benim meleğim. Adın bende gizli kalsın maralım. Adın bende gizli kalsın. Gizli kalsın maralım. Şiir Davut Bülbül. Seslendiren Sernil Destina.